Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Sayfa 110 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 1101. Osmanlı Devleti'nin cihan devleti olmasında adalet anlayışının yeri ve önemi nedir? Cevap: Osmanlı Devleti'nde hukuk kuralları örfi kanunlar, İslam hukuku ve fethedilen yerlerde önceden uygulanan kanunlardan oluşuyordu. Osmanlı Devleti üç büyük kıtaya hükmetmiştir. 600 yıl boyunca çeşitli din, dil ve ırklardaki devletleri yönetmesi, cihan devleti olması uyguladığı adil yönetim sayesinde olmuştur. Adalet anlayışı kötü olsaydı bir cihan devleti olamazdı. Çünkü yönetimindeki ülkeler isyan çıkarıp haklarını arardı. Osmanlı Devleti uyguladığı adaletin amaçlarından birisi de, halkın mutluluğunu sağlamak esasını gütmüştür. Bizanslıların şehirde Latin külahı görmektense Türk sarığını yeğlerim sözü de Osmanlı adaletine duyulan güveni gösterir. 2. Hukuk devleti kavramından ne anlıyorsunuz? Cevap: faaliyetlerinde hukuk kurallarına bağlı olan, vatandaşlarına hukuk güvenliği sağlayan, yönetimde keyfiliğin egemen olmamasını sağlayan ve kendisini hukukla sınırlayan devlet demektir. Yönetilenlere en güçlü, en etkin ve en kapsamlı biçimde hukuksal güvencenin sağlanması, tüm devlet organlarının eylem ve işlemlerinin hukuka uygun olmasıdır. Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde uygulanan kanunları kendi hukuk sistemine dahil etmesinin sebebi nedir? Cevap: Osmanlı Devleti fethettiği ülkede halkın devlete olan güveninin sarsmamak. Bölge halkının Osmanlı Devleti'ne karşı bağlılığını artırmak. Osmanlı Devleti'nin hoşgörü politikası kapsamında o bölgelerde uygulanan kanunları kendi hukuk sistemine dahil etmiştir. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa 110 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.